Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programda yine sizinle birlikteyiz ve eminim ki altına birçok yorumun geleceği bir programı e, yapmaktan keyif duyuyorum. Çünkü biz sizinle iletişim halinde olmak istiyoruz. Sorduğunuz sorulara yanıt vermek istiyoruz. Yorumlarınızı okumak istiyoruz. Dua konularınızı duymak ve sizin için dua etmek istiyoruz. Bilgi ne kadar çok yaygınlaşırsa ve iletişim ne kadar çok artarsa yanlış anlaşılmalar, ön yargılar o derece ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla Hristiyanlarla ilgili olarak en çok söylenen sözlerden, ön yargılı ifadelerden bir tanesi de Hristiyanların içki içmek, alkol kullanmak konusunda epeyce rahat oldukları yönündedir. Hatta bazıları birçok örneği de kullanırlar. Örneğin Pentekost gününde İsa'nın öğrencileri kutsal ruh onların üzerine döküldükten sonra, onların üzerine indikten sonra onlar o kutsal ruhtan artık nasıl bir şekilde etkilendilerse Pentekost gününde Fısıh Bayramı için bir araya gelen birçok milletten, en azından on altı on yedi değişik milletten, çok uzak e, coğrafyalardan gelen insanlar elçilerin kutsal ruhun etkisiyle e, nasıl konuştukları, nasıl davrandıkları, onların yüzü, sözleri ve tabii ki onlar konuşmaya başlayınca, özellikle Petros konuşmaya başlayınca nasıl kendi dillerinde o mesajı duyduklarını e, biz görüyoruz. Dolayısıyla ilk olarak o zaman o izleyiciler İsa'nın öğrencilerinin, İsa'nın takipçilerinin kutsal ruhu aldıktan sonra yüz yirmi kişilik bir listeden bahsediliyor. Kutsal ruhu aldıktan sonra onların davranışlarının üzerine ne demişlerdi? Bunlar taze şarabı fazla kaçırmışlar. Aslında daha eski zamanlarda da duyuyoruz. Örneğin Zavdi isimli bir sarayın ve bağların şaraplardan ve asmadan sorumlu kişisi olduğunu duyuyoruz. Evet, eski dönemde aslında hijyenik bir e, içecekti şarap. Şarap bir alkol gibi değerlendirilmekten ziyade onların doğal, hatta milli içeceği gibi anlaşılıyordu. Herhangi bir dinle bağlantısı kurulmadan. Ama şu var ki kutsal kitabın birçok yerinde alkol ve Özgürlükle ilgili çok açık ifadeler vardır. Biz şimdi baktığımız zaman örneğin birinci Korintliler sekizinci bölüm sekizde çok açık bir şekilde ifade eder. Yiyecek bizi Tanrı'ya yaklaştırmaz. Yemesek bir kaybımız olmaz. Yersek de bir kazancımız olmaz. Yalnız dikkat edin, bu özgürlüğünüz vicdanı zayıf olanların sürçmesine neden olmasın. Eğer zayıf vicdanlı biri bilgili olan seni bir put tapınağında sofraya oturmuş görürse, puta sunulan kurbanın etini yemek için cesaret almaz mı? Sonuçta bu zayıf vicdanlı kişi, Mesih'in uğruna öldüğü bu kardeş senin bilgin yüzünden mahvolur. Bu şekilde kardeşlere karşı günah işleyip onların zayıf vicdanlarını yaralayarak Mesih'e karşı günah işlemiş olursunuz. Bu nedenle yediğim şey kardeşimin sendeleyip düşmesine yol açacaksa kardeşimin düşmemesi için bir daha et yemeyeceğim. Aslında buradaki ilke sadece yemek için değil, içki için de e, geçerlidir. Çünkü Hristiyanlık inancına göre içki içmenin kendisi günah değildir. Günah olan şey sarhoş olmaktır. Çünkü Tanrı buradaki sözünde açıkça ifade eder. E, kutsal ruhla dolun, kutsal ruhla sarhoş olun der. Herhangi bir alkolle ya da aynı etkiyi verecek başka ürünlerle e, sarhoş olmaktan bizi aslında men eder. Sarhoş olamayız. Tabii ki bazıları çıkıp da ben o kadar içmiyorum, daha doğrusu ben içiyorum ama o kadar etkilenmiyorum, dolayısıyla istediğim kadar içerim gibi şeyler söyleyebilir ama Tanrı herkesin yüreğini görüyor. Söylediği sözlerin arkasında, içinde, altında motivasyonlarının ne olduğunu görüyor. Aslında Tanrı herkesten temiz bir vicdan istiyor, dürüstlük istiyor ve o dürüstlük içinde davranmasını istiyor. Ama biz buradaki bu ayetlerdeki ilkelere baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Evet, birçok Hristiyan sosyal olarak içkiyi deneyebilir. Ama hiçbir Hristiyanın sarhoş olacak ölçüde içki içmesi doğru değildir. Bu günahtır. Bundan bir aşama daha ileriye gidersek şunu da söylememiz gerekir. Her ne kadar benim sarhoş olmadan, sarhoş olmamak koşuluyla sosyal olarak içkinin tadına bakmam ya da keyfini çıkartmam gibi bir özgürlüğüm olsa da beni o ortamda gören ama içki konusunda hassasiyeti olan, ya ben hiçbir şekilde içmem, içilmemeli diyen başka birisi varsa Ee, ona tökez olmamak için benim orada o özgürlüğümü kullanmamam gerekir. Dolayısıyla aslında uzaktan bakınca hani öyle söylerler, davulun sesi hoş gelir diye ifade ederler. Aslında dışarıdan görüldüğü gibi değildir. Hristiyanlar istedikleri gibi içen, istedikleri gibi e, hayatını sürdüren insanlar değillerdir. Kesin kurallar vardır. Kendisi günahtır ve eğer sizin e, sadece tadına bakmanız bile sizi izleyen, size bakan, sizin tanıklığınızı gözlemleyen kişilere tökez olacak, rahatsız edecek şekilde bir e, görüntü söz konusuysa yapmamalısınız. Hiçbir kardeşinizin olumsuz bir şekilde etkileneceği bir tanıklık vermemelisiniz. Matta yedinci bölüm on sekiz ve on dokuzda yani insanların e, yiyebileceği, tadabileceği her şeyin temiz olduğu ilan edilmiştir. Dolayısıyla e, biz şu yiyecek temizdir, şu içecek kirlidir şeklinde bir şey e, söylememize gerek yok. Ama her şeyde olduğu gibi orada da ölçülü olmak ve başkasının imanını, vicdanını rahatsız etmeyecek bir şekilde davranmamız gerekir. Tabii ki e, imanlının bu özgürlüğü istediği her şeyi yapması anlamına da gelmez. Çünkü her şey serbest ama her şey iyi değildir gibi birçok ayet var. Oradaki her şey serbest dediği şey de tabii ki kutsal kitapta net olan e, asla hırsızlık yapamazsınız, yalan söyleyemezsiniz, putlara tapınamazsınız, zina edemezsiniz. Yani dünyadaki ister inanç açısından, ister sosyal yaşam açısından e, birlikte bir düzen ve huzur içinde yaşamak için gerekli olan bütün kurallar e, serbest falan değildir zaten. Dolayısıyla bütün bu konularla ilgili olarak yani bizim yine e, sorumluluğumuz var. Okumalıyız, araştırmalıyız, gerçeği öğrenmeliyiz. Hiçbir şekilde Romalılar on dört on üçte ifade ettiği gibi bizim başkalarına karşı sorumluluğumuz var. Matta beşinci bölüm on üçüncü ayette çok açık bir şekilde ifade eder. Der ki yeryüzünün tuzu sizsiniz ama tuz tadını yitirirse bir daha ona tuz tadı nasıl verilebilir? Artık dışarı atılıp ayak altında çiğnenmekten başka bir işe yaramaz. Dünyanın ışığı sizsiniz.
Tepeye kurulan kent gizlenemez. Kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Tersine kandilliğe koyar. Evdekilerin hepsine ışık sağlar. Sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yüceltsinler. Evet, biz dünyanın ışığı, dünyanın tuzu olarak hiçbir şekilde Tanrı'nın günah dediği, yanlış dediği şeyleri yapamayız. Onları gerçekleştirerek, özgürlüğümüz var diyerek o hayatımızı sürdüremeyiz. Hem Tanrı'ya karşı hem de insanlara karşı e, bu sorumluluğumuz var. Ve Tanrı'yı hoşnut eden bir yaşam sürebilmemiz için bu sorumluluğumuzu her zaman kendimize anımsatmalıyız. Sonuç itibariyle Hristiyanlar her ne kadar bir özgürlüğe, sosyal bir içicilik anlamında bir özgürlüğe sahip olsalar da burada e, ölçüyü kaçıracak e, derecede bir sarhoşluğun, daha doğrusu hiçbir şekilde bir sarhoşluğun, hiçbir üründen kaynaklanacak bir sarhoşluğun özgürlüğüne sahip olmadığının altını tekrar çizmek istiyorum. Tersine Matta beşinci bölümdeki ayetlerde dediği gibi bizim Tanrı'ya karşı temiz bir vicdanla, temiz bir tanıklıkla, temiz bir hayat sürdürme sorumluluğumuz var. Aynı şekilde insanların önünde de Tanrı'ya olan inancımızın ve bağlılığımızın görünmesi gerekir. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün e, sizin yorumlarınızı, sizin sorularınızı ve sizin bakış açınızı ya da sormak istediğiniz konuları, öğrenmek istediğiniz konuları çokça görmek istediğimiz bir video e, oluşturduk. Dilimiz döndüğünce ifade etmeye çalıştık bu kadarcık kısa bir zaman dilimi içinde. Fakat lütfen bize yazın, sorun, yorum yapın, beğenin, paylaşın. Olabildiği kadar iletişim halinde biz kendimizi anlatma sevincini yaşayalım. Sizin de gerçeği bilme konusunda e, ilerlediğinizi görmek bizi sevindirecektir. Teşekkür ediyoruz.